Esenlik toplantımızda bulunanların üzerine olsun. Haberli olup gelemeyenlere, habersiz olanlara da selamımızın iletilmesi temennisiyle hepinize hoş geldiniz diyoruz. Tarih bugün yirmi üç Mayıs iki bin sekiz. Yolculukla gideceğimiz zamansa on ikinci yüzyıl. Toplanma gayemiz günümüz sorunlarına tasavvuf ilmiyle bakarak yaşanabilir çözümler getirmek. Bunun için de yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Mayıs tarihlerinde İslam dünyasının büyük mutasavvıflarından İbn Arabi'nin yol göstericiliğine başvuracağız. Bu konuda bize yardımcı olacak rehberlerimiz uluslararası düzeyde akademisyenler. Değerli konuklar, bu sempozyumun gerçekleşmesini Türk Kadınları Kültür Derneği olarak bir yıldır Cemalnur Sargut hocamızın açılımıyla gerçekleştirdiğimiz Fusus-u Hikem çalışmalarımıza karşılık bir lütuf olarak değerlendiriyoruz. Çalışmalarımızın tam sonucu umarım daha sonra elinize bir kitap olarak geçecek. Ama kısa ve önemli bir kaynak kitap haline gelen ve davetiye olarak sizlere ulaşan kitabımızın da dikkatinizi çekeceğini umuyoruz. Allah'ın her yaratılanın aynasında aksettiğini bize öğreten ve bunu idrak edebilmek için insanları fark gözetmeden sevmenin yollarını gösteren, böylelikle tarih boyunca tabii günümüzde de ihtiyaç duyulan birlik anlayışını açıklayan Arabi'yi tanımanın yirmi birinci yüzyılın dünyasına mutluluk ve huzur getireceğine inanıyoruz. İbn Arabi seslenmeye başlıyor. Halk haktır, aklın varsa. Hak halktır, gözün varsa. Üç gün boyunca İstanbul'da yirmi altı Mayıs Suriye'de kapanış oturumuna bizlere yüzyıllar öncesinden seslenmeye devam edecek.
Türk Kadınları Kültür Derneği'nin birçok projesinde maddi manevi desteklerini hiçbir şekilde esirgemeyen İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu önemli çalışmada da aynı şekilde davrandı. Kültür konusundaki bu hassasiyetlerine ayrıca teşekkür ediyoruz. Türk Kadınları Kültür Derneği'ni destekleyerek Modern Çağ ve Arabi Uluslararası Sempozyumu'nun gerçekleşmesini sağlayan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve Kültür A Ş'ye, özellikle Nevzat Bayhan Beyefendi'ye minnet duygularımızı iletiyoruz. Muhyiddin İbn Arabi Sempozyumu'nun bilimsel heyeti Profesör Doktor Mustafa Tahralı ve Profesör Doktor Mahmut Erol Kılıç başkanlığında oluşturuldu. Değerli hocalarımıza bu katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz ve hoş geldiniz konuşması için Mahmut Erol Kılıç Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.